Hi guys arkadaşlar, merhabalar, selamun aleyküm. Şimdi <laughs> Uncharted 5 2023'te gelecek. <laughs> Güzel bir haber değil mi? 2023'te gelecek dedi. Bak bu haberler yalan değil bak. Gerçek haberler. Sakın şey yapmayın bak. Ben <laughs> bilmiyorum, ben öyle duyduğumu söylüyorum ya. Sadece öyle olduğundan değil yani. Hadi. Tuttuğum adını anmıyorum. Her önüme gelene kanmıyorum. Ateşler içindeyim yanmıyorum. Delirdiğimi de hiç sanmıyorum. Ne hayalin olabilir bensiz. Mezara bile giremem sensiz. Lakin dünyada bedensiz. Allah bismillah Allahu Ekber. <laughs> Allah. Allah bismillah Allahu Ekber. Allah bismillah Allahu Ekber. <laughs> Bana dokunmayan 40 yıl yaşasın yaşamasın. Akıla koyun, yaşamasın akıla koyun. Niye yaşıyor akıla koyun? Bana dokunmayan yana 40 yıl niye yaşıyor akıla koyun? Bir sene bile yaşamaz akıla koyun. Olur mu öyle şey? Allah Allah. Bana dokunma diye 40 yıl, 40 yıl yaşayacak. Aklına koyun. Akıla koyun. Öyle şey olmaz. Yaşayamaz, izin vermiyorum. Çat. Budur. Olsun lan. Nasılsın lan? İyi. Arkadaşlar şimdi bir şeyler söyleyeceğim. Bir yanlış yapmadan önce. Yani pişman olacağınız bir yanlış yapmadan önce. 100 defa değil. 1000 defa değil. Veya siz düşünmeyin ama hep siktir edin. Sizde beyin yok çünkü siz düşündünüz mü zaten. Dünya kıyamete doğru gider yani. Dünyanın sonu olur, siz düşünürseniz dünyanın sonu olur yani. Siktir et. Geber amına koy. Her önüme gelene bakmıyorum. Eşittir. Noktalı virgül eşittir. Soru işareti. Yanından bile geçmiyorum. Seni de bir daha sevmiyorum. Hoşça kal.